Jirok sen Amouranth'a yürüyor musun lan? Irz düşmanı.
Lan o bana yürüyor da 100 ve kim benim sevgilim olduğu sürece.
Kodumun. Ha?
Sevgilim olduğu sürece diyor bak, dikkatinizi çekerim. Hani olmasa.
Oğlum ne olacaktı başka? Doğrusunu söyle.
Oğlum ben seni ölümüne aşık sanmıştım.
Ben de seni ölümüne aşık sanmıştım ama olmadı Kemal.
Siz oynayın, ben biraz içeri gidip geliyorum.
Doğru, senle evlenilir.
Benle evlenilir chat değil mi? Seks yapılacak mı? O ne demek ya? He, fuck, benle fuck buddy mi olurdunuz, evlenir miydiniz mesela chat?
Anlattım tane tane. Kızım bak benden var bir tane.
Sen saysana. Mikail, İsrafil, Cebrail, Azrail. Hadi s**tir git şimdi buradan. Meleklere demedim oğlum. Ay melek onu bana diyene dedim. Meleklere niye diyeyim ya? Hatta Mikail hava işlerinden. Hava işleri onda. Azrail ölüm işleri onda. Cebrail'in önemli bir görevi vardı ya.
Ne diyecektim ha, unuttum ya.
İsrafil şeyi çalacak işte, boruyu. Cebrail neydi onu unuttum.
Bu kalbime umudum yok. Tek başımayım bu gece.
Çok özür diliyorum Sena'cığım. Çok özür diliyorum. Orospu Kaldırsana şunu!
Çağrı tıraş olmuşsun, tavuk götüne dön.
Merhaba Berkcan Bey, hoş geldiniz.
Ters kelepçe.
Anlamadım Berkcan Bey, ters kelepçe derken.
Dedim ilerle.
Berkcan Bey ayıp ediyorsunuz ama.
Peki Berkcan Bey.
Geç yere, golüm var. Arka direk, arka direk.
Gol.
Aman senin kafanı s**eyim ben senin kafanı.
Kutsal suyu aldım. Tek kullanımlık diye bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Oğlum şu stickleri alın da yukarıdaki rakunlara bırak.
Bak bak izle baba izle.
Bak şu yak ananı s**eyim.
Peki saldırı. Abi Kemal'e laf etmeyecektik abi.
Play. Al. Girsin götümü s**tireceğim bu yayın ya. Yok baba girmiyor. Al. Gelsin bakalım. Hiç gelmiyor amına koyayım bu sefer. Ha geldi. Ah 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 ah. Neden girdi?
Anlattım tane tane. Kızım bak benden var bir tane.
Ya
Eren aşkım. Arkadaşını siktirtme bana şimdi.
Chat ne diyor ya?
Gerizekalıya bak.
Ali dur Ali. Başladım. Herkesi nasıl
Ne Ali o?
Oğlum niye gitmiyorsun? Ama kodumun salağı. Burada ne yapacağım Mert? Mert! <laughs> Ulan gerizekalı mal. <laughs> Anasını s**tim çocuk. O bilerek yapıyor aga diyeni valla. Biri de şey diyor bana. Efe yapmaya çalıştığı şey fizik kurallarına aykırı. Sanki arabanın uçması çok mantıklı amına koyayım değil mi? Arabayla havada uçuyoruz, wallride yapıyoruz. Süper. Bu aykırı fizik kurallarına. Abi iyi misin? Bir gergin gördüm seni. Yapmayın.
Bu en son arcade'ti.
Bu maile bakıyorum.
Okay, I have good position.
No, he's playing close plant.
Estetik surgery yaptım abi. Erkeklerle gezdim abi.
Gitti şu kitabı gösterdi. Bu kitabı siz de beni banladınız yani bu kitabı gösterdiğim için değil mi? Yanlış olmadı yani.
Evet.
Çok ayıptı yani bence. Yani burada <laughs>
Evet, haklıydı. Ayıp
Öyle demeyelim ama değil mi?
Kusura bakma. Yeterince çekiyoruz.
Anne dur anne. <laughs> Ama öyle de demeyelim.
Chat kapım çalacak. Söylersiniz. Trollemeden ama.
Çalıyor amına koyayım. Ya
Ha kalktım oraya gittim, kapıyı açtım, kimse yok. Oğlum benim kapı çalmıyor, s**erim seni ha.
Abi senin kapı çaldı gibi oldu ama neyse abi.
Aa çok komik. Oğlum bir kulağım açık, sen gerizekalı mısın ya? Beynin basmıyor mu?
Duymuyor olabilirsin abi.
Lan bir kulağım açık diyorum aptal.
Kime açık?
Ananın amına açık. Dinliyorum ama ben ses geliyor mu diye.
1, 2, 3, 4, 5.
Abla senin yayınların meme yüzünden mi izlenmiyor? Ananın amı yüzünden izlenmiyor kanka, ne yapacağız?
Benim de beynim kaldırmıyor bakın. Benim çok mu hoşuma gidiyor?
Çok iyi. Çok iyi. Ama gazdan niye kesiyor işte?
Gözlerinin altı morarmış, biraz demir eksikliğinden dolayı olabilir. Eğer demir eksikliğinden dolayıysa özelden bana ulaşabilirsin. Demir gibi şu an.
Of yani iyi. Ben gayleri severim.
Al bunu. Ayhan!
Vur! Vur!
Osman, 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 Osman.
Çıkarıyor muyu görelim ama 6 dakikalık 10 dakikalık programda çok leke çıkaracağını zannetmiyorum.
Bu hangi takımın forması?
Beşiktaş.
İyi oyunu izlemek istiyorsan tabii ki bu kanaldan izleyeceksin ya.
Ya ben spora gittiğim bir dönem vardı 2 ay boyunca aralıksız. Spor yapınca da aşırı azgın geziyorsun be oğlum. Gözün hiçbir şey görmüyor. Yani spordan bacak gününden bir çıkıyorum dimdik geziyordum yani. Ne alaka mı? Ben de öyle bir etki yapıyor. Ne zaman spor yapsam azgınlıktan ölüyorum yani. Böyle bacak kaslarım ağrıyor ama dimdik geziyorsun. Ve hoşuma gitmiyor da benim.
Şöyle bir kendimize gelelim. Rabbim beni koruduğun için teşekkür ederim. Sana şükürler olsun.
Abi bir sizin oynayışa bak bir de Eray'ların. Ya kardeşim iyi oyunu izlemek istiyorsan tabii ki bu kanaldan izleyeceksin ya. O zaman disime şunu da ekleyin, Eray'ın amına koyayım. Abi ne diyorsun? Oha oha.
Güzel. Şimdi başladık işte. Şimdi başladık. Şimdi başladık amına.
Ne oğlum? Adam niye oynamıyor?
Kapı çalıyor benim, bir dakika escort geldi.
Sen iyi düştün kardeşim bak oğlaya.
Amına koyduğumun solu kapalı baba. Sikerim solu ha.
Yağmur abla o burayı değil şuraya diyor.
Tamam geliyorum.
Bağırma lan milletin içinde.
Evet.
Vereyim mi kanka girerken?
Kanka ver ya girerken.
Vereceğim, bekle.
Ya. Ver abi ver.
Veriyorum.
Burada attı.
Ne oluyor a**ına koyayım?
Ben gaza geldim.
Girisayla durma!
Allah!
Ya Allah!
Short gelir, short dikkat!
İki tane short var.
Annen benim.
Hayır anne için değil.
Neydi?
Bundan sonra bütün karlarım
kavga etmeyin. Ben sizin anan...
Kardeşim o attığın parmağı al şimdi.
Götüne sok.
Heh. Oo, abo! Yani ne kadar saygısız.
Kaşındı.
Aman Allah'ım.
Ne bileyim öyle bir girdim herkes rap yapıyor, ben de yapıyorum artık.
Özledim biliyor musun? Özledim biliyor musun?
Eray çabuk, Eray geçiyor, Eray geçiyor.
Ne olur hasbı.
Kral siktir git vallahi bir şey yok ya.
Ananı ben nasıl düştüm lan? Ya Eray, Eray sal, Eray, Eray yetişemeyeceğim. Eray amına koyayım ya. İyi bok yedin.
Kanka şöyle bir.
Abi ben
Göklerde kartal gibi.
Tutacağım, tutacağım, gel, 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 yakaladım, yakaladım, yakaladım. Yakaladım, tuttum.
Arkadaşlar Baturay beni Steam'den tehdit ediyor. Alo.
Tamam.
O sarılı kimdi o sarılı? O sarılı kimdi? Bekle şimdi götünü.
Ya kanka bunu neden yapıyor abi? Bunu neden yapıyor ya?
Biri şey yazmış. Oyunda bile sarhoş ya.
Oha Enes Batur
Kral bir siktir gitti.
Baturay ne yapıyor? Baturay ne yapıyor bana?
Gel gel birlikte gidiyoruz. Birlikte gidiyoruz. İkinci videonun bitirişini. O kadar süre sonra <laughs> o kadar zaman sonra GTA 5'i oynamak çok güzeldi. Siz de daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Kaldığım yerler çok uzak sana artık gülüşlerin yabancı artık bana.
Bomboş vagonlar, kırık camlar, bavullar, kara trenlerim sana.
I think the girls with their nails done now. Girls with their
Hep anlamlı
Yine bak. Ya.
Haberim var. Götünü sikeyim.